Abi bitsin artık şu tutorial mıdır ne zıkkımdır, hadi ya. Arabayı da hallettim hadi.
Aa polis.
Herif sabit mi duruyor, bana mı öyle geliyor? Evet, sabit duruyormuş. Selam. Of.
<laughs>
<laughs> Oğlum vur, bari oraya kadar gelmişken duraydın da vuraydım la piçi.
O, öl- ölmekten beter oldu zaten bir dakika.
Burası havalimanı falan mı?
Hani.
Şu sol taraftaki uçak mı? Ha, ölmüş uçaklar. Uçak mezarlığı. Uhu.
Hmm.
Hadi Cihan bas gaza. Dikkat et önümüzdeki polise yalnız Allah.
O tır ne yapıyor? Bir dakika, o tır ne oluyor o tırda? Bir yükseliyor bir kalkıyor o tır.
Hangi tır? Hangi tır?
Öndeki tır. Bir yükseldi bir kalktı. Allah, polise ne oldu öyle?
Bilmiyorum. Ben bir şey görmüyorum valla şu anda.
Işınlandı önümüze.
Of çok güzel.
Ha, ben
Hadi be. Valla Cihan seni şu an, şu anda nereye götürdüğümle ilgili ufak fikrim yok. Şu an tek bir umudum orada helikopter tarzı bir şey olması ve bizim de polislerden kurtulmamız.
E şimdi sevgili oyun, hala bitiremedin mi tutorial'ını?
sever kardeşlerim. Sevgili oyun sever kardeşlerim. Adam bu arada bizi takip ediyor. Ha, bunu söylemiş miydim?
Hangi adam? Hangi adam? Ha dur gelsin. Gelsin gelsin.
<laughs>
Gelsin arkamızdan. Ben kamerayı şu an ona doğru çevirebilirsem eğer. Lan bu kamera durmuyor ki. Neyse yetişemeyecek abi. Altındaki arabayı görmüyor musun? <laughs> Bizim gittiğimiz hızla onun gittiği hız bir mi?
Abi hani o polis oradan nereden çıktı?
Işınlanıyorlar oğlum. Polislerin transfor... Tra transpor... Mo, mo, mo,
Transporter.
Transportasyon.
tra, mo, mo, moleküler moleküler transportasyon.
Trans.
Moleküler
Hah, evet. Evet. De biri küfür ediyor hani
Oo, Sabri'nin amına koyuyorlar.
yok.
abi.
Finallerin amına koydular.
Diye bir ses geldi.
He. Ee, Cihan çok güzel yermiş değil mi?
Evet.
<laughs> Evet, hiçbir şey yok.
Bomboş.
Sen bir tur at bakayım, burada bir şeyler buluruz belki, bilmiyorum.
Hadi polisler gitti mi gitti mi?
Yok polisler değil. Polisler dur dur ben iniyorum, bekle dur. O amına koyacağım onun.
yüzde yüz R P yapmışız bu arada.
Amına kodum öldü.
Roleplay.
Bir kaçmaya çalıştı.
Za.
Bir kaçamadı falan.
Ee, kaçamadı ama güzel. O altındaki araba çok iyiymiş lan.
Altındaki araba da iyiymiş lan.
Ben alayım onu.
Al ben de gel <laughs> arkamdan gel falan.
Tamam. Aldım. Oh çok güzel arabaymış vallahi.
Ya da sen önden git ben.
Hangi araba lan bu? Çok güzel arabaymış harbiden.
Hmm, ya- yerden bul yerden bulmamıştır yerden ama.
Yok kendi arabası bu belli ki. Çok güzel araba lan. O- oğlum arabanın tekerleği yok ama gitmiş. Aa beni arabadan kickledi herif.
Bu sefer de sen sür be.
Arabadan kickledi herif beni.
Bu sefer de sen sür abi.
Kick you from his personal car dedi. Dur geliyor geliyor. Amına amına koyacağım onu. Geliyor. Hazırlan, kapışmaya hazırlan. Epik bir kapışma olacak. Ben yukarı tırmanıyorum, oradan vuracağım onu. Nerede o?
Ben direkt üstüne süreceğim hani. Epik, bayağı epik. Çok iyi plan. Öldür.
Nerede o? Nerede lan o?
A F K. A F K.
Ay amına koyayım.
Adam bildiğin hani arkadaşça yaklaştı ya.
He.
Onu bir vurunca şöyle bir hani içine oturdu be.
<laughs> Sabri hala mı bitmedi tutorial lan?
Bitmiyor.
Ay sikeceğim. Ne açıkladın ya.
Ben öldürdüm, ben öldürdüm, öldürdüm. Kaç, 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 kaç.
Herif A F K diyorsun lan. Öldürünce niye bu kadar sevindin? Aaaa! Aa!
Biri <laughs>
<laughs> Çok fena düştüm Cihan, öyle böyle değil. Çok fena düştüm.
O nasıl oldu onu anlamadım.
<laughs> Benim karakter zıplamak yerine aşağı doğru atlamayı tercih etti.
O nasıl oldu?
Hoppa! <laughs>
<laughs> O iyi refleks. Sağlam refleks yalnız.
Evet.
İyiydi.
Ay sikim ne açıkladın ya.
Hareket.
Ulaşamadım ama olsun.
Ağlıyorum şu an.
Tekerleğin mi patladı, bana mı öyle geldi?
Yok hayır.
O piç hala orada duruyor mu?
Amacıma ulaşamadım ama. O A F K.
O adam hala duruyor mu?
He, A F K'dır ama.
Orada geziyor. Bak hareket ediyor.
A F K değil o. Hareket.
A F K değil. De bizi buradan vuramaz ki.
Kafası hareket etti ama. İlerliyor, ilerliyor. Sen ne? Ha? Ö?
Belki vururum dedim. <laughs> Abi vurabiliyoruz lan.
Tabii biraz geri çekersen ben daha rahat vuracağım. İleri değil, geri. <laughs> Daha kötü oluyor.
Sabri Erkan. Last
Vur.
Ne?
chance to tear up greedy industrial streets of Cyprus.
Eh, eh.
Bir şeyler diyor Sabri ya. Ne diyor la?
Öldürdüm. Kaç, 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 kaç.
Tamam öldürdün mü? Güzel. Hadi gidelim buradan.
Kaç, kaç, kaç. Adam öldürüp kaçmak.
Sabri bizim server'a girdin mi acaba?
Kime serbest kaçtı.
Giremiyorum abi.
Ne bileyim bir şeyler yazdı da sağda solda ile alakalı.
Abi abi gelene kadar video tutmak yok değil mi? Oha.
Çok güzel oldu bence.
Dost abi sağ ol.
<laughs> Çok güzel oldu abi.
Hani bu kadar küçük hatalar olabilir yani.
Ya arabaya bir ön profilden bir baksana ama şunun güzelliğine bak. Oh ne güzel oldu. <laughs>
Birisini öldürürsek böyle bildiğin araba çarpmadan değil parçalamaktan öldürürüz yani.
Hmm, ağzı açılmış yamuk yamuk bir şey oldu. İlginç bir şey oldu. Mesaj gelmesi ilginç.
Aa levye.
<laughs> I love you.
Aa kavurma.
Seni seviyorum dedi. Seni seviyorum dedi.
Aa levye dedim. Ay levye demedim. Öküz.
Ama olsun. A levye. Bir seviyor. Seni. Ih.
Seni bir severim falan.
<laughs> Seni bir severim. Sana bir kerem versem.
Abim olmaz dedi.
Abi. <laughs> Ha, deathmatch var. Yes. Oh shit nigga.
Fuck yeah. Arabanın üzerine ne güzel kan olmuş lan. Benim kanım değil mi onlar?
<laughs> Yani evet, birisinin kafasından fırlamış onlar.
He, ya benim kanım o muhtemelen. Oh shit nigga. <laughs> That was good. I liked it. Sabri'yi beklerken geçen bir yıl.
Abi kafayı yiyeceğim, bir bitmedi.
Oha. Ne oldu öyle? Bir bak mı yakaladık biz yoksa hani
Bilmiyorum.
Yani sadece taşa çarptığımızı gördüm ben ama.
Daft Punk kafayı yedim ben bununla ya. Şey şarkısı geliyor aklıma artık. O kadar gidiyor.
Senin bu araba sağa çekiyor Cihan.
Evet. Bence çekmesi de gerekiyor artık hani. Yani çekmese yuh derim hani.
Hmm.
Biri geliyor arkamızdan. Biri geldi.
Bir dakika, sen ne istiyorsun abi? Ne istiyorsun sen?
Saldırıyor bize.
Ne istiyorsun? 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 Ne istiyorsun?
Oha, zıpladı adam yumruk atarken.
Aa! Senin amına korum lan. Amını yürü. Lan!
Pardon. Adama vuracaktım. Dur.
Herif öldü oğlum.
Adama vuramıyorum.
Lan! La oğlum adam öldü zaten. Yapma şunu. <laughs> Hayda. <laughs> Oğlum derdin ne ya?
<laughs> Vuramadım. Derdim bu, vuramadım.
Bana vurmaktı değil mi niyetin?
Oha. Abi her yerde Daft Punk'un şey beti çal beat'i çalıyor.
Kimin?
Fuck. Dit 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 dit. Daft Punk. Daft Punk.
Tım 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 tım.
Daft Punk mı ne?
Ne? Daft Punk mı çalıyor oyunda şu anda?
Hı. Hayır çalmıyor da hani artık o kadar çok işlemiş ki beynime şarkısı.
Ne diyor? Hmm.
Hani bildiğin şeye bakmadan, sözlerine bakmadan ezberlediğim şarkı hani.
Gel beni takip et. Trevor'ı ziyaret edeceğiz.
Aha Trevor.
Trevor, burada mısın?
Belki Trevor, Trevor, Trevor'a şey çıkmıştır. Seyahate çıkmıştır.
Trevor.
Trevor, Trevor burada mısın?
<laughs> Trevor Trailer'a çıkmış.
Aa, buradaymış lan. Aa, Trevor?
Trevor, Trevor, Trevor'ı çıktı ya.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Dostlar sen
He.
nasıl yaptın onu?
Ne, ne, ne yaptım? İçeri girdim. Trevor falan var.
Abi sen bildiğin
Konuşuyorum şu anda.
içeri girdin, ben nasıl?
<laughs>
What the fuck?
Trevor, Trevor takılıyoruz şu anda.
Ha?
He.
Başına bir tek kapıyı tekmeliyorum ama yok işte.
Levye.
Bak Trevor coştu şu anda, çok güzel.
Abi, nasıl yaptın onu? What the fuck?
<laughs> Ben Trevor, oğlum best friends forever, ben şu an Trevor'la çok iyiyim.
Nasıl yap?
<laughs> Bekle lan.
Ya tamam ben gidiyorum ya.
<laughs> Trevor'ı da alıp geleceğim.
Arkadaki tüpleri patlatırım.
Lan oğlum adam V I P, Trevor V I P. Birazdan bizle birlikte gelecek belki adam. O zaman senin arabana ihtiyacım olacak. Benim kendi arabam yok. Arabada iki kişilik. Sen burada beklersin, ben Trevor'la gezerim.
Allah'ım bittin mi artık, yeter.
Çıktığım gibi Trevor'ın kafasını sıkarım oldu.
Oh be.
Belki Trevor Trevor'a çıkmıştır.
<laughs> Neyse. Konuştum Trevor'la, çıktım. Bir de sen gir bakayım. Ne oluyor?
Ya o değil de nasıl girdin? Hani ben böyle kalıyorum. Nasıl girdin? Ama olmaz. Ama olmaz dost abi. Dost abi.
<laughs> Tamam geliyorum geri.
Dost abi. Dost abi.
Tamam geliyorum.
Beni bırak. Beni bırakma. Beni bu oha.
Yalnız çok epik yürüyordun. <laughs> Yürüyüşe bak.
O değil de sen bir arabayı bana ver.
Ne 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 ne. Sen mi süreceksin?
Arabayı istiyorsan bana ver, ben bunu bir tamirciye götüreyim.
İyi hadi.
Hani.
İyi hadi götür bakalım.
Hani hani hadi yapayım bunu bence hani.
Ya götür bakalım hadi.
İnsanlık. Hani bu bir artık insanlık olur hani bu arabaya.
İnsanlık namına. Herifin biri beni apartmana davet etti.
Bendeki arabayı tekrar.
Ne ayak bilmiyorum ama.
Beyler.
Evet. Euro bir el mi?
Daha doğrusu dost abi.
Bilmem.
Ha.
Sunucuda mıyım bir baksana.
Ee, bakayım. Ee, şu an niye bakamıyorum, bir dakika. Sen sürmeye devam et.
Şu anda ben bakıyorum ama Sabri Erkan burada.
Ee,
Evet.
Hı, tamam.
Evet.
Ey!
Evet.
Allah. Sabri Erkan. Sabri Erkan burada.
Araba kendi kendine sağa.
Peki sizi nasıl bulacağım işte problem o.
Allah.
Biz seni buluruz koçum <laughs> falan.
<laughs> Haydi.
Bir dakika, ben seni bir bulayım da nereden önce haritada nerede olduğunu. Ha, buldum bile seni.
Beni.
Evet, seni buldum şu anda.
Hareket etme ama.
Sen şu anda bir silah dükkanının önünden geçiyorsun. Geçtin, gidiyorsun düz. <laughs>
Gitmiyorum. Yavaş yavaş gidiyorum daha doğrusu.
Fucking physics.
Dur biz, biz Cihan'la bir arabayı tamir ettirelim, geleceğiz yanına.
Vın vın vın.
Araba kendi kendine sağa çekiyor. Fuck the world.
Araba kendi kendine sağa çekiyor çünkü tekerleklerden biri yok. <laughs> Gitmiş. Dur, Sabri'yi highlight yapalım da.
Gerçekten biri şey patlak değil. Yok direkt.
For a short.
Ih!
Oh shit nigga. Allah belanı vereceğim.
Niga.
O shit nigga direkt.
Allah belanı vere, ne diyeyim.
Shit nigga. Bak, bak Monster Truck'ler şuna benziyordu işte. Olan geçen hayvanlar.
Tamam oğlum, hadi tamirciye gir. Daha Sabri'yle buluşacağız, hadi. Uzatma.
Be.
Gir şuraya hadi. Tamir ettiriyorum mu ettirmiyorum, ettirmiyorsan da ben...
Ah,
Dost abi istiyorsan sen buradan çık. Çünkü hani benim olduğum gibi olma. Hani kal kalıyor ya böyle.
<laughs> Hadi gir tamir ettir, ben bekliyorum burada.
<laughs>
Bir dakika, siz kimsiniz?
ah kafam.
Siz kimsiniz? Gelin bakalım, sizle hesaplaşacağım. Ah!
Ne oluyor be?
Oha, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Oha ne hız lan? Tamir ettirdim ve çıktın mı direkt?
Evet.
İyi hadi.
Tabii kapı çok güzel oldu.
<laughs>
<coughs> Sağ ol ya, dur.
Ne, ben mi yaptım ne?
Bana ne abi?
Sabri sen e, yarışta mısın?
Ben o kapıyı alırım.
<laughs> Şu an bir hırsla size doğru geliyorum.
Lan! Bana ne oldu? Bana ne oldu? Cihan ne yaptın?
Gelemiyorum.
Tekrar mı tamir ettirdin arabayı?
Abi girdim tekrar tamir ettirdim hani.
Ha.
Gelmeye çalışıyorum.
O kapı olacak.
Ya hadi yürü ya. Sabri'yle buluşacağız daha.
Ge- geliyorum ben. <laughs> Vın vın.
Bak o kapı olacak. O kapı olacak.
Tamam hadi yürü. Aa, biri beni arıyor.
Oyunu parça parça çöz.
Bak dost ben yapmadım.
Hey, if you are ever looking for a vehicle, give me a call and I see what can I do.
Oo, bunu yapmamam gerekiyordu.
I can locate most vehicles over the city.
Of.
Why pitch why? Ne oldu?
Bu bölümü de koyma istiyorsan dost.
Neyi lan? Ne, ne dedin anlamadım.
Bak dost ben yap.
<laughs>
Bak dost ben yap.
Bak o öndeki araba ne ara zıpla- Oha.
Ya ben bir yeri işaretledim ama. Hadi hayırlısı.
Ne dedin Sabri, anlamadım.
Öndeki...
Ben bir yeri işaretledim. Yani Cihan'ı işaretledim.
Ya buluşacağız her yerde geç.
Ama gelme bir dakika.
Yani şu an biz de hani sana doğru sürüyoruz, sen de bize doğru sürüyorsun. Ortada bir yerde çarpışır buluşuruz.
Yani çarpışırız ama. Hani.
Aman tanrım, biri bana doğru geliyor.
Dur. Dur. Dur Cihan, yanlış yoldayız, dur. Dur. Bekle in. Dur bekle. Oh çok güzel indim.
Sabri Erkan'ı gördüm. Denizcan'ı da gördüm.
Sabri! Dın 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 dın. Dın
Biri sana doğru geliyor
<laughs>
dın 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 dın.
ya.
Dın dın dın. Vay arabaya bak adamdaki. Sabri!
Biri size sıkabilir. Adamdaki gaza bak.
Allah Sabri çekil!
Selam veriyor.
Dur.
Selam veriyor. Dur selam veriyor.
Bir dakika.
Dur selam verdi.
Bu kim? Bu kim? Bir dakika, bu kim?
Bilmiyorum. Selam.
Ay Denizcan Kaya. Denizcan Kaya.
Hı.
Selam Denizcan Kaya. Sen kimsin?
Rüçhan sen misin?
Denizcan Kaya kim ya?
Rüçhan Oha.
Allah!
<laughs> Levyeyle.
<laughs>
Oha levye var. Bir dakika elimde levye var.
Aa!
Tabii oğlum. <laughs>
Aa! Aa! Aa!
Oldu.
Aa! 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 Beni ezecek Denizcan Kaya, beni ezecek Denizcan Kaya, beni ezecek.
Rap
Dur.
Şimdi arabam gitti senin yüzünden.
Yo, araba burada.
Ben nerede spawn olacağım Allah bilir. <laughs> Yolun ortasında tepiştik.
Çok yakında olacak ama.
Gidelim Denizcan, bas gaza. Hayda, Denizcan arabasını bana bıraktı, kendi başka araba aldı ya.
Denizci Çan.
Benim arabayı aldı, değil mi?
Hayır, senin araba duruyor burada.
Aa.
<laughs> Azizdir Cihan, onu ne yaptın lan sen?
Allah.
Oğlum bildiğin backflip attın lan.
<laughs> Düştüm ben mi?
Backflip attın lan bildiğin.
Geliyorum.
Sabri sen neredesin abi?
<laughs> Şu an şey konuşuyor.
Kim?
Trevor.
Ha şey Trevor mu konuşuyor? Şey konuşmuyor mu? İyilik meleği.
İşte o.
Ha daha ilk kez öldün sen. Ee.
Evet. Oo, o şimdi yarım saat daha konuşacak.
Oğlum Denizcan arabayı bana bıraktı gitti lan. Ben Denizcan'ın arabayı aldım o zaman. İyi peki. Herif arabayı bıraktı gitti. Yani araba hani bir şeye benzese iyi güzel de araba bir şeye benzemiyor, problem orada.
O da şimdi
Yani hani yamulmuş.
papaza benziyor değil mi hani?
Yani yamulmuş bayağı. Kötü yamulmuş.
O değil de benim arabayı niye almadık?
Senin araba nerede?
Arkada.
Bir dakika lan. <laughs> Harbiden manyak mıyız biz?
Hani. Hani adam bizi yolun ortasını kilitlese hani adam haklı.
Yani değil mi? Herif arabayı bize bıraktı gitti yani bildiğini Allah.
Yolun ortasında bildiğin kitle, kilitleniyoruz falan.
Neyse senin araba değil Can, kafanı takma.
Yani ez gitsin abi. Hatta kırıyorum camı.
Kır kır cam mı?
Kırdım camı. Herkesi tarıyorum.
Oha, neredeyim lan ben?
Oğlum polis takıldı la.
Taramasaydım keşke.
Oh bu kimdi ya? Bize niye çaktı? Bildiğin çaktı oğlum herif geldi.
O değil de o hızla biz bu kadar nasıl sarsıldık?
Arabanın haline baksana.
Nasıl savrulduk biz o hızla o kadar?
<laughs> Oğlum arabaya baksana, Lego gibi duruyor lan.
<laughs> Abi Lego araba bildiğin.
Abi bildiğin hani şey
Ah. <laughs> Bir dakika abi. Gele geçe çakıyor şu anda bize.
gelen geçe çarpıyor hani. Hani
Senin arabanın kapısı kalmamış yalnız.
evet yine gitmiş o fuck.
<laughs> Yürü. Sabri'yi bulalım.